Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA Online dörtte en iyi grafik ayarları nasıldır onu anlatacağım. Hemen buradan ayarlar kısmına girip ekran ayarlarına geliyoruz. Klasik ve basit bir sistemi var. Buradan çözünürlüğümüz bin dokuz yüz yirmi bin seksen, ekran kartımızın desteklediği en yüksek çözünürlüğümüzü kullanıyoruz. Ardından görüntü kalitesi, e, en yüksekte duruyor. Yani yüksek olarak burada diğer çok düşük, düşük, orta, yüksek seçenekleri var. Yükseği seçiyoruz. E, bu parlaklık hani, e, e, grafik kalitesine etki etmiyor. O yüzden bu ve kontrast, e, ayrı ama, e, burada kenar yumuşatma ekran kartımızın kalitesine göre önemli bir şey. Bunları aynı şekilde dört, e, çarpı dört ve yüksek kalitede oynadığımızda, e, ekran kartımızın desteklediği ve oyunun verdiği son kalitedeki görselleri görebileceğiz. Aynı şekilde böyle ekran ayarı bu şekilde olacak. Ee, burada bir, e, değişiklik yok. Ee, onun ya bu zaten ekran ayar maç, e, kısmında siz kendinize göre özelleştirebilirsiniz burayı. Şu ping, pardon, şunu geçelim şöyle. Buradaki pingi gösteri açarsanız hem rakibin hem de sizin pinginizin ne durumda olduğu orada yazacaktır. Yani, e, ping, ping'den dolayı mı kasma var ya da sizden dolayı mı oyunda problem var, onu anlamış olursunuz. Bir de D X C P L'ye bakalım oradaki ayarlar nasıl olacak. Evet, şimdi DirectX hatası alanlar için bir çözüm yolunu, e, göstereceğim. E, vermiş olduğum linkten indireceğiniz bu D X C P L, e, uygulamasını çalıştırıyoruz. Evet diyelim. Şimdi, e, öncelikli olarak edit liste tıklayıp oyunun kurulu olduğu dosyaların arasında bulunan üç adet exe dosyasını seçeceğiz. Evet, şimdi, e, FIFA dört Launcher'ı ekliyoruz. E, hemen geliyoruz. Ardından FIFA dört Z F'yi ekliyoruz. Ve bir daha gelip, e, en baştakini ekliyoruz. Bunları onaylıyoruz. Ardından bu, e, layer, bu paneldeki Force on seçeneğini seçiyoruz. Ardından, e, buradan on bir sıfırı seçip Force Warp'ın, e, seçili tikli olduğuna emin olduktan sonra uygula diyoruz. Ve tamam dedikten sonra oyunumuza rahatlıkla girebiliriz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.